Merhabalar, Nesrinden Tarifler kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün her zamanki gibi farklı ve lezzetli bir tarifim var. Tarifim için 2 kilogram kalın kabuklu mandalinam var. Mandalinaların şu anda en güzel ve en bol zamanı. Tarifimize başlarken mandalinalarımızı önce bol suyla 2-3 kez yıkayarak başlayalım. Mandalinalarımızı güzelce yıkadık. Şimdi kabuklarını soymaya başlayalım. Şöyle bir kenara alalım. Artık mandalina kabuklarımızı atmıyoruz ve kabuklarıyla birlikte bugün sizlerle çok güzel bir mandalina marmelatı yapacağım. Önce baş kısmını kesiyorum. Daha sonra da şöyle kabuklarını bıçak yardımıyla küçültüp kabuklarını soyuyorum. Mandalinalarımızın 3-4 adetini bırakıyorum. Bunları bir bardak suyunu sıkıp o şekilde değerlendireceğim marmelat yapımında. Onun için bunların kabuklarını soymuyorum. Şimdi mandalinalarımızı şu beyaz kısımlarını temizleyelim. Şöyle kalmasın. Bunları bir elinizle veya bir bıçak yardımıyla olabilir. Şu içindeki beyazlıkları hepsini temizleyelim. Bütün mandalinalarımın beyaz kısımlarını temizledim ve bu şekilde hazırladım. Mandalina kabuklarımızı tenceremize aldık. Üzerini geçecek kadar da su dolduralım ve ocağımıza alalım. Tenceremizdeki suyumuz kaynamaya başladı. Gördüğünüz gibi kabuklarımız hemen sarı suyunu bırakmaya başladı. Bu şekilde orta ateşte bir 5 dakika kabuklarının acısının gitmesi için kaynatıyorum. Kabuklarımızı 5 dakika kaynattık. Şimdi altını kapatalım ve kabuklarımızı bir kabımızın içine alalım. Ve bu acı suyumuzu süzüp dökelim. Tekrar kabuklarımızı tenceremize alalım. Üzerine sıcak kettle'da kaynattığımız sıcak su ilave edelim. Ve tekrar yine 5 dakika kaynatalım. Bu işlemi toplamda acısı gidene kadar 4-5 kez tekrarlayalım. Mandalina kabuklarımı 4. kez de kaynattım 5 dakika. Kontrol ettim. Benimkilerin artık acısı kalmamış. Damak tadınıza göre dediğim gibi 3. kezden sonra kontrollü bir şekilde kaynatabilirsiniz. Şimdi artık ocağımın altını kapatıyorum ve mandalina kabuklarımın suyunu süzüyorum. Sularını süzmüş olduğum kabuklarımı tencereme aldım. Üzerine 1 kilogram toz şeker ilave edeceğim. Şimdi şekerimin birazını kabukların üzerine ilave ediyorum.
Üzerine de ayırmış olduğum 4 adet mandalina suyu bir bardak su yaptı. Klasik su bardağıyla 200 mililitre. Bunu da üzerine ilave ediyorum. Şimdi de mandalinalarımı ilave ediyorum tencereme. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Sizin destekleriniz bizim için çok önemli. Güzel yorumlarınızı da bekliyorum. Şimdi üzerine kalan şekerimi de ilave ediyorum. Ve 5 dakika bu şekilde bir dinlenmeye bırakıyorum. Dinlenen reçelimizi altını açalım ve orta ateşte kaynamaya bırakalım. Mandalinalarımız kaynamaya başladı. Orta ateşte, çok kısık değil, çok da açık değil. Bu şekilde 25 dakika kaynatalım. 25 dakikadır kaynadı artık. İyice yumuşadılar. Şimdi altını kapatalım ve blenderdan geçirelim. Marmelatımızı blenderımızdan geçirdik. Tekrar ocağımızın altını açalım. Gördüğünüz gibi harika oldu. Kıvamı, rengi muhteşem. Bu şekilde yine orta ateşte bir 15-20 dakika daha kaynatalım. Marmelatımız tekrar kaynamaya başlayınca içerisine isteğinize bağlı, isterseniz çubuk tarçın, isterseniz de karanfil ekleyebilirsiniz. Bu sizin tercihinize kalmış. Hangisinin aromasını istiyorsanız onu koyabilirsiniz. Ben şimdi karanfil istiyorum. Onun için şöyle 3-4 adet karanfil atıyorum ve bu şekilde kaynatmaya devam ediyorum. Marmelatımız kaynarken şöyle üzerinde oluşan köpükleri alalım. Şimdi bazı takipçilerimin Nesrin Hanım içerisine şöyle biraz tereyağı koyarsan köpürmez dediğini duyar gibi oluyorum. Çünkü bazı reçel yorumlarında veya marmelat yorumlarında geliyor. Ama ben koymayı tercih etmediğim için üzerinde çok az bir şey birikiyor zaten. Onu da alıyorum. Ama siz isterseniz şöyle bir çay kaşığı ya da yarım çay kaşığı kadar tereyağı katabilirsiniz. Marmelatımız 15 dakikadır kaynıyor. Gördüğünüz gibi harika bir kıvamda artık. Şimdi içerisine sıkmış olduğum yarım adet limon suyum var. Bunu da ilave ediyorum. Ve 5 dakikada bu şekilde limonunu kattıktan sonra kaynatıyorum. İçerimiz kaynarken kavanoz kapaklarımızı da kaynatıp steril ediyorum.
Mandalina marmelatımız artık hazır. Şimdi şöyle derin dondurucuda 5 dakika beklettiğim soğuk bir tabağıma şöyle bir kaşık alıyorum. Ve az soğumasını bekleyip kıvam kontrolü yapıyorum. Marmelatımız biraz soğudu. Şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi harika bir kıvamı var. Biraz daha ılık. Daha da soğudukça daha da katılaşacak. Harika bir kıvamı oldu bence. Artık ocağımızın altını kapatıp kavanozlayalım. Marmelatımızı artık sıcak sıcak kavanozlayalım. Gördüğünüz gibi harika bir kıvam oldu. Harika bir rengi oldu. Bu marmelatı bir kere denedikten sonra eminim favori marmelatlarınızın arasına girecek. Harika bir marmelat oldu. Kokusu, aroması, kıvamı gerçekten harika. Kavanoz kapaklarımızı steril etmiştim zaten. 2 tur boş çevirip üçüncüye sıkılaştırıp kapağını iyice sıkıyoruz. Marmelatlarımızın hepsini kavanozladık. Küçük ve onun bir boy büyüğü 5 küçük kavanoz oldu. Şimdi üzerlerini kapatalım ve bir gece bu şekilde kapaklarını vakumlaması için bekletelim. Kavanozlarımız bir gece örtünün altında kaldı ve kapaklarını çok güzel bir şekilde vakumlamışlar. Bu uzun süre saklamak için çok önemli. Mutlaka bu vakumlatma işlemini gerçekleşmiş olması lazım. Yoksa uzun süre dayanmaz, bozulmalar olabilir. Bu şekilde sakladığınızda, vakumlattığınızda istediğiniz zaman açıp afiyetle tüketebilirsiniz. Şimdi kıvamını da göstermek istiyorum. Onun için kavanozumuzun bir tanesini açalım. Gördüğünüz gibi hemen yukarı attı vakumladığı için. Of, harika. Mis gibi koku. Bütün mutfağı sardı bile açar açmaz mandalina kokusu. Şimdi şöyle bir sunum tabağımıza almak istiyorum. Bir de kıvamını göstermek istiyorum. Rengi, dokusu, kıvamı gerçekten muhteşem oldu. Şimdiye kadar denemediyseniz mutlaka bu tarifle deneyin. Kesinlikle pişman olmazsınız. Harika bir mandalina marmelatımız oldu. Hepinizin çok beğeneceğinden eminim. Şöyle bir de şimdi kaşıkla bir kıvamını göstermek istiyorum. Marmelatımızı ister kahvaltılarınızda, ister pastalarınızda, isterseniz kurabiyelerinizde her şekilde değerlendirebilirsiniz. Harika bir mandalina marmelatımız oldu. Tüm deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Başka bir tarifte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.